Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün nohutları akşamdan ıslatmadan çok kısa bir sürede pişiriyoruz. Yoksa siz hala fasulye ve nohutlarınızı akşamdan ıslatıyor musunuz? Artık ezberlerimizi bozuyoruz. Bu yöntemle nohutları çabucak pişiriyoruz. Hem de öyle lezzetli ve güzel pişiyor ki kabukları çıkmadan lokum gibi pişiyor. O zaman sizi daha fazla bekletmeden yemeğimizin yapımına geçelim. 2 su bardağı kadar nohutu tenceremize alıyoruz. Nohutlarımızın içerisinde çürükleri ve siyahları varsa güzelce ayıklayalım ve yıkıyoruz nohutlarımızı. Bol su ile birkaç kez sudan geçiriyoruz. Üzerine bolca su ekliyoruz. Normal musluk suyu koyuyoruz. Sıcak su koymuyoruz nohutlarımızı haşlarken. Ve nohutlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı da karbonat ekliyoruz. Un sayesinde nohutlarımız pişerken kabukları asla soyulmayacak. Karbonat sayesinde de çok çabuk bir şekilde pişecektir. Şöyle içerisinde topaklanma kalmayana kadar çırpıyoruz. Un topaklanması kalmayana kadar çırpmamız yeterlidir. Burada bir çırpıcı kullanabilirsiniz. Şimdi ocağın üzerine alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan bu köpükleri alalım. Köpükleri almazsak nohutumuz yedikten sonra gaz oluşturur ve rahatsız eder. O yüzden bu köpükleri alalım. Üzerindeki köpükleri aldıktan sonra nohutumuz da gayet güzel bir şekilde kaynamakta. Sadece 3 dakika boyunca kaynatmamız yeterli olacaktır. 3 dakikanın sonunda ocağın altını kapatıyoruz ve üzerine de 2 su bardağı dolusu buz gibi soğuk su ekleyelim. Ve artık nohutlarımızı pişirmiyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve nohutlarımızı 15-20 dakika boyunca bekletiyoruz bu şekilde. 15 dakika beklettim ve nohutlarımızı gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ıslanmış ve şişmiş. Öyle günlerce, saatlerce bekletmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Sadece 15 dakika kadar bekletmemiz dahi yeterlidir. Hemen nohutlarımızı bir süzgeçten geçiriyoruz. Daha sonra üzerine bolca su döküyoruz ve nohutlarımızı güzel bir şekilde yıkıyoruz. İçerisindeki karbonat kalıntısı ve un kalıntısı kalmaması için güzelce yıkıyoruz tekrardan.
Şimdi yemeğimizi pişirme işlemine geçiyoruz. Yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağı tenceremize koyuyoruz. Üzerine biraz kuşbaşı et koyuyorum. Burada et miktarı tamamen sizin bütçenize bağlı ya da hiç et koymadan da pişirebilirsiniz. Yağımız iyice ısındıktan sonra etlerini ekliyoruz. Bu şekilde yaparsanız etleriniz yumuşacık pişecektir. Hemen kapağını kapatıyorum. Etlerimiz suyunu bırakıp tekrar çekene kadar etlerimizi pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi etlerimiz suyunu bırakmış. Tekrar suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ben bugün yemeğimizde dana eti kullandım. Evet, etlerimiz de güzel bir şekilde suyunu çekti. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Bir tane orta büyüklükteki yemeklik doğranmış kuru soğan da ekleyelim. Soğanlarla etleri güzelce kavuralım. Yaklaşık 1 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Tuz miktarını yemeğinizin miktarına göre ve sizin kendi damak tadınıza göre az veya çok koyabilirsiniz. 2 adet defne yaprağı ekliyorum. Et yemeklerine gerçekten defne yaprağı çok yakışıyor ve farklı bir lezzet katıyor diyebilirim. Ve nohutlarımızı da güzel bir şekilde yıkamıştık. Nohutları da üzerine ilave ediyoruz. Nohutlarla beraber etini, salçasını birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde etlerle nohutları bir süre daha kavuruyoruz. Şimdi üzerine su ilave ediyoruz. Kesinlikle sıcak su ekleyelim. Soğuk su eklemeyelim arkadaşlar. Çünkü içerisinde et olduğu için soğuk su eklersek etlerimiz sertleşir ve daha geç pişer. Su miktarını yaklaşık 1,5 litre kadar koydum. Tabii ki bazıları daha sulu sevdiği için su miktarını arttırabilir. Daha az sulu seviyorsanız da daha az koyabilirsiniz. Zaten nohut yemeği çok fazla su çekmediği için su miktarınızı kendinize göre ayarlayın. Bugün yemeğimizi düdüklü tencerede pişiriyoruz. Düdüklü tencereye koyuyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık 25 dakika boyunca pişiriyoruz yemeğimizi.
Evet, 25 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi nohutlarımız lokum gibi pişmiş. Etleri, nohutları çok güzel bir şekilde pişti. Daha net görünmesi için yemeğimizi hemen başka bir tencereye aktardım. Nohutlara ön pişirme yaparken içerisine bir kaşık un koyduğumuz için nohutların kabukları ayrılmadan, karbonat koyduğumuz için de çok kısa bir sürede pişti. Bu yöntemi denemenizi tavsiye ediyorum. Akşamdan ıslatmadan çabucak yemeğimizi hazırladık. Etiyle, nohutuyla lokum gibi pişti gerçekten. Söylediğim gibi yemeğimizin su miktarını tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha az sulu veya biraz daha fazla su koyabilirsiniz. Hemen yemeğimizi tabağımıza alıyorum. Yemeğimizi pişirirken içerisine karabiber eklemedik. Özellikle eklemedik ki yemeğimiz pişerken renginin siyah olmasını istemiyoruz. Yemeğimizi ocaktan indirdikten sonra veya yemeğimizi yerken üzerine serpebiliriz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha fazla kitleye ulaştırabilirsiniz. Desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.